Tekno Safari röportajları devam ediyor. Yeni konuğumla beraberim Kaan Gülten, webtures CEO'su karşımda. Hoş geldin Kaan.
Hoş bulduk Timur, nasılsın?
İyi, harika, gayet güzel yaz sıcağı ve enerjisiyle karşındayım. Sen de tatil yapmış bir hava görüyorum.
Evet, evet doğru. Çok yeni döndüm. Seni de görünce tatil anılarımı hatırladım. O yüzden bayağı enerji veriyor şu anda arka manzara.
Oh, süper o zaman. Farklı manzaralarda da röportaj yapacağım ama biraz sahillerin sakinlemesini bekliyorum Datça'da. Şimdi biraz kalabalık. Şimdi webtures'la ilgili gelen bültenler dikkatimi çekti ve dedim ki ben Kaan'la röportaj yapmak istiyorum.
Evet.
Birebir konuşmak istiyorum. Son attığınız bültende personelinizin verimliliğini yapay zeka ile nasıl arttırdığınızı anlattınız. Onu biraz açalım ama önce webtures ne yapıyor? Aslında birazcık da onu tanıtalım izleyicilerimize.
Evet, webtures bir dijital strateji danışmanlık şirketi. Yani dijitalde büyümeyi hedefleyen her şirketin yol haritasını, hedeflerini oluşturuyoruz önce. Bazen kendi hedefleri de ulaşma potansiyellerinin altında kalabiliyor. O yüzden hedeflerini yeniden revize ediyoruz ve planlıyoruz. Ve sonrasında da bunlar için bir yol haritası belirliyoruz. Hangi kanallar, nasıl bir iletişim şekli, marka kimliğine, hedef kitlene tabii en önemli konu ve bu hedef kitlelerin durakları nereler? Hangi duraklarda, dijital duraklarda duruyor ve oralarda bulunmaya, konumlanmaya çalışıyoruz. Tüm bu stratejilerle dijitaldeki büyümesini gerçekleştiriyoruz aslında şirketlerin. Tam anlamıyla dijital odaklı bir strateji danışmanlık şirketi diyebiliriz.
Gelen bültende diyordu ki %80 verimliliği yapay zeka sayesinde personelimiz arttırdı. Burada bu nasıl oldu? Burada çünkü sıkıntılı bir taraf da var. Yapay zeka ile birlikte sınırlar birazcık daha grileşiyor falan. Orada bunu nasıl çözdünüz ve bu verimliliği arttırmadaki hedef strateji neydi? Yani önce webtures kendine mi stratejik danışmanlık yaptı?
Evet, tam anlamıyla öyle aslında. Biz webtures olarak ilk etapta bir brief mühendisliği ilanı oluşturduk. Ama daha sonra fark ettik ki bunun bir ayrı bir pozisyon yerine var olan pozisyonların ve uzmanların bir yetkinlik olarak eklenmesi gerektiğini fark ettik. Çünkü aslında brief mühendisliği veya yapay zekanın kullanım alanları tek bir sadece tasarım, sadece içerik değil, her pozisyonun kendi işleriyle ilgili kullanabileceği bir özellik olduğunu fark ettik. Dolayısıyla kimlerin bunu daha önceden yıllardır aslında dile getirdiğimiz bir konu. Nasıl ki 1950'li yıllarda sanayi devrimi, robotik, otomasyon, tekrar eden el işçiliğini, beden işçiliğini dönüştürdü. Burada da aslında tekrar eden dijital işleri dönüştüren bir yapı var. Yapay zeka
Aslında benzer bir süreç yaşıyoruz ama olay farklı.
Kesinlikle öyle. Dolayısıyla dijitalde tekrar eden işleri yapay zeka çok çok rahat üstlenebiliyor. Biz de burada tam anlamıyla tüm departmanlarımızın, tüm pozisyonların tekrar eden işlerini ve verimliliğini artırabileceğimiz, yaratıcılığını artırabileceğimiz işleri kategorize ederek bunları yapay zekayla nasıl geliştirebiliriz ve nasıl sürekli yapılabilir hale getirebileceğimizi değerlendirdik. Gerek şirket içi eğitimlerle, gerek şirket dışı eğitimlerle tüm ekibin brief mühendisliği yetkinliğine sahip olmasını sağladık. Aslında yapay zekayı kullanabilmek şu anda, yani bunu yanında yetiştirdiği bir stajyeri olan, bir ekip arkadaşı olan, yetişmesinden sorumlu herkesin çok rahat geçebileceği bir özellik aslında. Sahip olabileceği bir özellik brief mühendisliği. Çünkü bir stajyere, yetiştirdiği bir personele nasıl yönlendiriyorsa, nasıl bir direktif ve brief veriyorsa onların aynılarını belki biraz daha detaylı bir şekilde yapay zekayı kullanarak gerçekleştirmesi mümkün.
Ama en azından bir kere veriyorsun orada.
Tabii
Yani yapay zekayı bir kere söylemen yetiyor.
<laughs> çok doğru. Evet, öyle bir artısı var. Artık o diyalogdaki tüm yazışmalar, sizin verdiğiniz tüm cevaplar ve talepleriniz öğrenilen bir süreçle tam anlamıyla bir bilgi olma yoluna doğru gidiyor. O kişi, yani yapay zekadaki o diyaloğu bir bilgeleşen bir yanıta doğru eviriyor. Bu da aslında kullandıkça, yapay zekayı kullandıkça yapay zekanın daha verimli ve daha faydalı olduğu sonucunu da ortaya çıkarıyor.
Bence şöyle bir meslek de doğabilir. Hani hep diyoruz ya belli meslekleri yok edecek bu yeni teknolojiler bilmem ne. Yenilerini de doğuracak ama bir taraftan. Mesela yapay zeka eğitmenliği gibi bir şey olabilir. Yani neticede ben sana hazır işte şu alanda kendini donanımlı hale getirmiş bir yapay zeka hazırladım. Eğitmen olarak buyur kullan diyebilirim yarın öbür gün.
Kesinlikle öyle. Nasıl ki şu anda proje mühendisleri yazılımcıların dilinden anlamayan ama iş bekleyen kişilerin arasında bir iletişim köprüsü oluşturuyorsa tam anlamıyla bahsettiğiniz gibi bir konumlandırmada ihtiyaç olacak bence.
Köprü. Abi, bence kesin olur. Çünkü hani ben uğraşmak istemiyorum. Hazır olmuş bir yapay zeka bana verin. Şunu yapayım ben onunla diyebilir insanlar. Onun eğitmenliğini de yapmak bence bir meslek olacak gibi geliyor bana.
Hatta bununla ilgili globalde brief pazar yerleri de çıktı. Ve şöyle
Hadi canım, onun da mı hazırı var? <laughs>
evet, <laughs> evet. Şöyle diyor. Şu tarz görseller oluşturabiliyorum diyor. Bunun promptunu, briefini 3 dolara satıyorum diyor. Eğer bu tarz bir görseller işinizde kullanacaksanız diyor. Dolayısıyla yapay zekadaki çıktılara dair birkaç örnek verip Bu örnekler eğer sürekli olarak ihtiyacınız olacaksa bunun promptunu 3 dolara, 2 dolara, 5 dolara satıyorum şeklinde bir pazar yeri oluşmuş durumda.
Ben video prodüksiyon tabanlı bir yapım şirketimiz var bizim. Orada bizim en büyük derdimiz kurumların derdini anlatamıyor olmasıydı. Yani bir film yapmak istiyor ama doğru düzgün sana brief veremiyor.
Evet.
Brief eksik olduğu için de tam istediği şeyi anlayamıyorsun ya da sen boşlukları tamamlıyorsun. Sonra çıktı ama ben öyle demek istemedim, şunu demek istemiştim ben falan gibi.
Doğru.
Yani brief vermeyi de iyi bilmek gerekiyor. Yani çünkü karşılığında ne çıkacağı oradan belli oluyor. Yani brief yanlışsa sonuç da yanlış oluyor ya da eksikse. Dolayısıyla burada brief vermeyi de öğretmek gerekiyor. Onu da yapay zekaya öğrete öğrete toparladığında en azından o unutmuyor. Hani aa öyle miydi, dalmışım diye bir şey duymayacaksınız.
<laughs>
O güzel taraflarından bir tanesi.
Çok doğru, çok doğru.
Peki şimdi webtures olarak siz burada içeride bunu başarıyla uyguladınız ve bir sonuç elde ettiniz. Danışmanlık verdiğiniz şirketlere de bu anlamda bir eğitim ya da hizmet veriyor musunuz?
Bu anlamda vermiyoruz. Talepler oluyor ama henüz bu konuya girmedik. Evet, çünkü daha kendi adımıza da kat edeceğimiz çok fazla yol var. Yapay zeka uzun zamandır üzerinde çalışılan bir konuydu ve bir anda çok yıkıcı bir şekilde hayatımıza girdi. Yapıcı ve yıkıcı bir şekilde diyebiliriz buna.
Aynen.
Evet, hayatımıza girdi. Dolayısıyla bunu gerçekten tam anlamıyla öğrenmek gerekiyor. Burada korkutucu olan bir şey de tam anlamıyla yetkin olunmadan bunun danışmanlığını verme noktasında yine birçok iş kolunda olduğu gibi kişiler ve kurumlar ortaya çıkabilir. Burada asıl olan konu sonuç. Sonuçları çok iyi elde ettiğiniz zaman o işi de gerçekten yapay zekanın yeteneklerini de çok iyi kullanabiliyorsunuz demektir. Biz sonucu sürekli optimize etmeye ve iyileştirmeye çalışıyoruz. Ondan sonra belki bu konuyu değerlendirebiliriz.
Ama şimdilik en azından size geldiklerinde işte bana bir yol haritası çiz dediklerinde bununla ilgili sonuca giden bir yol haritası çiziyorsunuz onlara.
Evet, biz kendi stratejilerimizde yapay zekadan fazlasıyla destek alıyoruz.
Çok güzel. Valla bence geleceğin alanlarından bir tanesi, kıymetli alanlarından bir tanesi. Birçok kişinin şapkayı önüne koyup düşünmesi gereken döneme girdik. Yani dediğin gibi bu ChatGPT'ler, yapay zekalar bilmem bir anda pıtrak gibi etrafımızı sardılar.
Evet.
Peki şöyle bir şey, yapay zekanın kısıtlanabileceği ve kontrol altına alınabileceği limitlerinin olması gerektiği konuşuluyor. Bu bir handikap mıdır sektörel anlamda?
Burada tabii ki handikap bu. Çünkü yapay zeka çok çok hızlı öğreniyor.
Ve şu anda o havuzu kimlerin nasıl doldurduğunu hem bireysel olarak hem kendisinin web'i araştırma yeteneği olarak nasıl doldurduğunu bilemiyoruz ama inanılmaz bir veri akışı olduğunu tahmin edebiliyoruz.
Hı hı.
Buradaki veri akışı arasındaki bağlantılar daha anlamlı hale geldiği zaman yapay zekanın başlangıç noktasını belki ChatGPT 3.5 üzerinden 7 yaşındaki bir çocuk olarak tanımlarsak, ChatGPT 4 ile bunu 12 yaşındaki bir genç olarak tanımladığımızda 5-6'yı 40-50 yaşlarındaki bir bilgiye dönüştürecek şekilde gittiğini görebiliriz. Bu da gerçekten her konuda bilgi sahibi ve otorite durumuna gelecek bir hale dönebilir. Bunun şöyle de bir dezavantajı var. Neticede bu kadar bilgiye sahip olan, yani biz en spesifik bir konuda bile bir soru sorduğumuz zaman, bunu normalde Google'da aradığımız zaman Türkçe kaynaklarda arıyorsak eğer veya İngilizce kaynaklarda arıyorsak, o konuyla ilgili her dilden, Fransızca, Almanca, Çince, Korece, her dilden beslenerek bir havuz oluşturup onun tek bir akıl olarak bize cevap verdiği, istediğimiz dilde cevap verdiği bir yapıyı gerçekten bilgiyi en doğru şekilde karşımıza çıkaran bir kaynak olarak görmemizi sağlıyor. Bunun
Muazzam bir database tabii. Yani bütün her şeyi birden farklı dillerde, farklı kültürlerde hepsini analiz ediyor ve sana inanılmaz damıtılmış bir bilgi koyuyor önüne.
Kesinlikle öyle. Bunun şöyle bir dezavantajı olabilir tabii ki. Baktığımız zaman tüm özellikle başı çeken Amazon özelinde değerlendirecek olursak, Amazon'un tercihi diye öne çıkardığı bir yaptığımız bir aramadaki ürünü öne çıkardığı zaman büyük ölçüde onu tercih eder oluyoruz. Çünkü algoritmadır, güvenilir diyoruz.
<laughs>
Dolayısıyla <laughs> ChatGPT'nin, yapay zekanın bu kadar bir bilgi hale geldikten sonra olumsuz yönlendirme ihtimali veya algı operasyonu ihtimali her şeyi değiştirebilir. Bu konuda uyanık olmak gerekebilir bence.
O hayatı her anlamda, hani seni alışverişinde, seçimlerde, eş seçiminde, düşünsene her şeyde seni manipüle edebilir yani.
<laughs> Evet,
Çok tehlikeli bir şey bu.
çok doğru, çok doğru.
Ya enteresan şeyler bizi bekliyor. Yani değişik bir döneme girdik. İlk başta bu teknolojinin taşınabilir ve pratik olmasını gördük. Şimdi de yapay zeka en kötü ihtimalle şöyle fişini çekip bırakırız hani öyle sussun artık yeter falan deyip.
<laughs>
Ama ya bir taraftan da şöyle bir şey var. İnsanların düşünme şekillerinin değiştirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani artık çünkü birçok konuyu biz düşünmek veya dert etmek durumunda değiliz. Çünkü teknoloji ve yapay zeka bunu bizim için hazırlıyor.
Ama bizim bu boşluğu değerlendirmemiz gerekiyor.
Evet.
Yani kafamızı çalıştıracağımız alanlar bulmamız gerekiyor kendimize. Yoksa o beyin tembelliğinden sonra jöleye döner insanlar. Yani bayağı o yapıyor zaten ya ben burada takılıyorum. Benim tezi hazırladık biz ya tez tamam benim falan.
<laughs>
Yani bu hale gelmemek lazım. İş dünyasında da öyle. Yani düşünsene her şeyi asistanına yaptırıyor. Kendi bütün gün kahve içiyor mesela. Muhabbet ediyor. Şeyde lak lak yapıyor böyle. Yani o boşluk gerçekten faydalı bir şekilde en azından kendine kişisel faydalı bir şekilde doldurulması gerektiğini düşünüyorum. Onunla ilgili de bence adımlar atılmalı. Yani şimdi Amerika'da mesela bu etik değerleri bunun tartışılıyor. Yapay zekanın bilmem ne ama bir taraftan da insanların arta kalan vakitlerinde çünkü bir zaman kazanıyoruz. O zaman kazandığımız değerli zamanı doğru değerlendirmeye yönlendirmek gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
Yani bu çok konuşulan bir şey değil şu anda. Yani şu anda herkes işte şunu sordum, bunu cevapladı, bunu sordum, böyle dedi.
Kesinlikle.
İşte falıma baktırdı. Fal bile bakıyor. Yani sana <laughs> istediği gibi astrolog da oluyor.
<laughs>
Ama iş şimdi sizin tarafta baktığında bir sürü iş, strateji, adam belki pazarlama stratejisini senin verdiğin brief'e göre, onun yol haritasına göre yapıyor ve para kazanıyor hem de başarılı oluyor.
Aynen.
Şimdi vakit kalacak bu adamlara. Şimdi orayı nasıl değerlendireceğiz? İşte o gri kısmı netleştirmekte fayda var.
Çok önemli bir noktaya değindin. Gerçekten benim de çok hassas olduğum, kafa yorduğum konulardan bir tanesi bu. Çünkü teknoloji baktığımız zaman hayatımızda sağladığı kolaylıkların yanı sıra getirdiği olumsuzluklar da oluyor. İşte akıllı telefonlardan sonra telefon numaralarını hiçbirimiz ezbere bilmiyor artık veya navigasyondan sonra artık hiçbirimiz ezbere yol <laughs> Kesinlikle evet.
Aynen öyle. Bildiğin bakkala bile gidemiyorsun. <laughs>
Yani teknolojideki veya asansörlerden sonra artık kaslarımız da zayıflamaya başladı. Yani her bir teknolojik gelişimin bir dezavantajı oluyor. Bu noktada yapay zekanın da gerçekten bizim düşündüğümüz birçok şeye çok hızlı yanıt verdiğini ele alacak olursak bizim hayatımızdaki birçok konuyu düşünmemeye başlayacağımız bir sürece de gireceğiz. Bu noktada ilk etapta yapay zekaya adapte olurken onu daha ne kadar verimli kullanırız diye bir gerçekten farklı düşündüğümüz, kafayı yorduğumuz, zorladığımız bir durum var. Ama
Biraz fazla beyin jimnastiği yapmamız lazım bu alanda.
evet, yani şu anda onu çok verimli kullanma noktası biraz yapıyoruz ama o bunu öğrendikten sonra kişiselleştirilmiş bir şekilde beklentilerimizi çok iyi anlayıp artık tek kelimeyle ne istediğimizi anlayarak yanıt vermeye başladıktan sonra bunları da çok fazla düşünmeyeceğimiz için her işimizi yapay zekaya devrettikçe düşünmeyen ve gerçekten belki de zihinsel kapasitesi düşen insanlara dönüşeceğiz.
IQ'yu indirir yani bu belli bir süre sonra.
Çok net. Bu noktada işte şu farkındalığa sahip olmak lazım. Yani bu farkındalığı oluşturmak da çok çok kıymetli şu anda.
İnsanlar gerçekten işlerini kolaylaştırdıktan sonra bunun üzerine ne koyabilirim diye o arta kalan vakti değerlendirebilen ve değerlendirmeyerek tüm işlerimi zaten yapıyor diyen iki insan olarak bence ikiye bölecek. Bu noktada çok ciddi bir fark olacaktır diye düşünüyorum. Gerçekten yapay zekayı kullandıktan sonra arta kalan vakitte kendimizi yukarı çıkarabilecek, yapay zekayı daha iyi kullanabilecek, kendimizi geliştirebilecek hangi konularsa buna daha fazla kafa yormamız gerekecek. Aksi takdirde bunun bahsettiğim diğer teknolojilerde olduğu gibi dezavantajını görebiliriz.
Kesinlikle. Şimdi ben mesela bununla ilgili bir günde yazacağım bununla bir yazı. Ben kafamda var. Hatta burada da bir tüyosunu da vereyim. Şey de var. Sosyalleşme tarafında da yapay zekalı arkadaşlarımız olacak ve biz onunla mutlu olacağız.
Evet.
Çünkü o beni en iyi anlayan diyecek. Tamam mı?
<laughs>
Ben de çünkü görünce ya senin de iyice kilo aldın bu ne hal dediğimde o demeyecek belki onu, tamam mı? Yani o mutlu olduğu taraf, hatta işte ya karımdan ben bu anlayışı görmüyorum.
Evet.
Bu beni daha iyi anlıyor. Canımın sıkkın olduğunu, neden üzüldüğümü. Yani bu çok tehlikeli bir şey, tamam mı? Yani insanlar sanal bir yapay zekalı varlığa tutunmaya başlayacaklar. Yani bir de bir televizyon reklamları göreceğiz işte. İşte XXX marka asistanım var benim. Evde bütün işlerimi o yönetiyor. Ondan sonra alışverişlerimi bile o yapıyor. Ondan sonra benim hayatımda şu kadar zamanım boşa çıktı. Ben de onu şu kursa giderek değerlendiriyorum ya da şu sporu yaparak değerlendiriyorum. Televizyon reklamını göreceğiz bunu. Ya da televizyonda kalmayacak da işte. <laughs> Dijital reklamını göreceğiz biz bunu. <laughs> Yani o asistanı al. Bak bizim asistanlarımız daha iyi.
Evet.
Çünkü niye? O IoT ile yapay zekalı haliyle evdeki buzdolabına bakacak. Evet yumurtası bitmiş bu salağın, dur şuna söyleyelim de aç kalmasın yarın sabah diyecek. Yumurtayı sanal marketten söyleyecek. Alışveriş sebze mebze söyleyecek. İşte robota diyecek sen bak git bu tarafları süpür, buralar kameralardan gördüm pislenmiş diyecek. Onu oraya yönlendirecek. E işte bulaşıkları çözecek bilmem ne derken sen evde hiçbir şey yapmayan böyle bir şeye dönüşeceksin. Yani tehlike bu <laughs> bir taraftan.
Evet ya, maalesef öyle. İşte zaten insanoğlunun baktığımız zaman dijitalde yaptığı tüm işleri yapacak olması az önce bahsettiğimiz gibi bir risk. Ama baktığımız zaman fizikselde o otomasyonun, robotiğin insanoğlunun fizikseldeki yaptığı işleri yapması kabul edilebilirdi. Evet, yani insanın beden gücüyle çalışmaması gerekiyor.
Evet.
Ama insan düşünen bir varlık, zihin gücüyle çalışması gerekiyor bence. Bunu elinde.
Ama kas motor yapımızın da çalışması gerekiyor bir şekilde yani.
Evet, işte bu noktada bence elimizdeki tüm işin robot süpürgeler, makineler, yapay zeka, dijital sistemler, otomasyon bunları aldığı zaman insanın ne yapacağı, elinde ne kalacağını düşündüğümüz zaman senin şu anda bulunduğun alandaki gibi bahçesini ekmek, spor yapmak, yürüyüş yapmak, sosyalleşmek gibi fiziksel ve zihinsel zindeliğe odaklanması gerekecek.
<laughs>
Yani insanoğlu elinde sadece bu ikisi kalıyor.
Aynen.
Aynen öyle. Kişisel olarak kendini daha iyi hissedeceği, daha sağlıklı olabileceği alana yönlendirecek. Ama bir taraftan da şey de olmalı bence. Yani okuma kültürü tamam olmayabilir ama en azından dinleyerek bir şeyleri, yani yeniliklerden haberdar olmak tamam ama felsefi şeyleri de mesela hiç mi okumayacağız artık? Yani bir düşünce tarzının nereye varabileceğine kafa yormak. Hani kafa yorma kısmı var ya, onu da yormazsak bittik yani. Hani hakikaten saksı gibi bir şey olacağız.
<laughs>
Yani o zaman bence çok tatsız. Ben şöyle bir şey de örnek vereyim. Mesela balık tarayıcılar var. Denizin altında balığın nerede olduğunu söylüyor. Şimdi oraya da oltaya atıp balığı tutuyorlar. Ya bu hiç zevkli bir şey değil ki. Hem adil de değil.
Doğru.
Yani bu teknolojinin gelişmesi bizim hayatımızı bu anlamda kolay. Nasıl oluyor? Ben gidiyorum balığın dibine vurdum. Hiçbir şey bırakmadım artık. Demek değil yani. Orada o atacağım. Bugün tutamadım deyip geri gelmen gerekiyor. Ya bazı şeyler de böyle biraz doğal olsun diye söylüyorum. İşte yapay zeka rastgele random yaşamamız lazım.
Doğru. Doğru.
Şaşıracağımız bir şeyler de olmalı hayatta yani.
<laughs>
Ondan sonra burada hani ama baktığımızda günün sonunda otoritesi olacak bu işin de belli standartları verecek. Ama her şeyin ötesinde bireysel olarak bizim bunu yönetebiliyor olmamız gerekiyor. Sloganımız da Tekno Safari'de de teknolojinin esiri değil patronu olun. Yani o seni yönetmesin, sen onu yönet ve faydalan, işini bitirince çık işine bak. Yani bunun dengesi biraz hassas. Birazcık benim kafamı karıştıran, en çok düşünmeye sevk eden taraf burası.
Bill Gates'in yıllar yıllar önce, yaklaşık zannediyorum 10-15 yıl önce duymuş olabilirim bunu. Universal Basic Income ismini verdi. İşte evrensel vatandaşlık geliri gibi bir gelir modelini gelecekte olacağını tahmin ediyordu. Onun da aslında baktığımız zaman yapay zekanın en büyük yatırımcılarından birisi de olduğu için Bill Gates, yapay zekanın yol açacağı işsizliğin insanların hayatta kalabilmesi için vatandaş yani, global küresel bir vatandaşlık maaşıyla gerçekleşebileceğini görüyoruz. Aslında bunun ne kadar olası olabileceğini de gösteriyor şu anki gelişimler bize.
Kesinlikle.
O yüzden bu bir insanın hayatta kalma mücadelesini de vermesini gerektirebilir bu süreç. Yani doğal seleksiyonda eğer ben yapay zeka işimi elimden alırsa, yapay zekayı verimli kullanamazsam, bahsettiğin gibi biz onun yöneticisi olamazsak ne olacak?
Tabii o da var.
Bunu gerçekten düşünmek ve kafa yormak gerekiyor.
Orada da zaten hatta Time diye bir film vardı galiba, yanlış hatırlamıyorsam, böyle bilim kurgu. Puanım vardı ve zamanım vardı böyle hani puanın içinde.
Evet, evet,
Ve o puanın bittiği zaman hiçsin. Hani Bill Gates'in dediği gibi hepimize belki hiçbir bok yapamıyor bunlar.
evet.
100 puan yükleyelim de en azından hayatta kalsın diyeceği bir şeye dönüşecek.
<laughs>
Yani bak, bir tarafıyla çok korkunç, bir tarafıyla çok heyecan verici. Ama işte o balık sırtı derler ya, orada gidip geliyoruz.
Evet,
O böyle bir dönem. Ama şu aşamada en azından bu seninle yaptığımız bu röportajda insanlar bence şunu çıkartabilirler. Yapay zekayı doğru kullanırlarsa bir şekilde bu işten faydalanacaklar.
çok doğru.
Para kazanacaklar ya da işte ne bileyim eğlenebilecekler, daha mutlu olacaklar bu konuda. Ama ya dışında kalırlarsa bu çemberinde çok büyük bir sıkıntılı dönem onları bekliyor olacak. Otoritenin belirleyeceği standartları saymıyorum. O başka bir konu ama bizim burada bireysel olarak yapacağımız şey bu yapay zeka ile ilgili verimli olarak ben neler nasıl faydalanırımı birazcık deneyimlemeleri gerekiyor.
Çok
Ondan sonra şirketlerin de dediğim gibi işte sizin gibi şirketlerle en azından danışmanlık alıp bu konuda birazcık daha vizyonlarını o tarafa yöneltmeleri gerekiyor. Herkesin üzerinde belli işler düşüyor bu tarafta. Çok da korkmadan bir şekilde suyun akışında gitmekte fayda var. Ters tarafa gitmeye de gerek yok. Burada sıkıntı yine gene geliyor. Şimdi belli bir yaşın üzerindekiler. Onlar için çok zor bir dünya. Yani ne teknolojiyle barışıklar o anlamda. Hele gitti bir de torunları gibi bir şey var karşısında ama torun da yok ortada. Hani akıl veriyor, fikri var ama kendi yok gibi bir yapı var. Onlar çok daha zorlanacaklar belki. Orada da aile gençleri işte torunları, çocukları, oğulları, kızları onlara bir şekilde yardımcı olacaklar. Yani değişik bir süreç gerçekten ya. Enteresan.
Evet, evet, kesinlikle. Bizim için de gelecekte nasıl olacak? Yani o kadar hızlı bir dünyadayız ki ben yapay zekanın çıkışını kullanım şekli itibariyle de yeni internetin keşfi gibi de görüyorum. Dolayısıyla bundan 10 yıl sonra, 20 yıl sonra bizi neler bekliyor? Çok daha hızlı bir dünyaya doğru gidiyoruz. O da beni fazlasıyla heyecanlandırıyor.
Aynen, bazı şeyler böyle teknolojinin gelişmesi işte bir telefonun gelişmesi normal ahizelilerden baktığımızda 35-40 sene sürmüş telsiz telefonlar kaydedebilen yok bilmem ne.
Aynen.
Şimdi mobille beraber bu şey 35 seneler düştü 2 senelere, 1 senelere, 6 aylara, aylara değişti. Yani her ay değişebiliyor artık neredeyse. Dolayısıyla çok hızlı gidiyor. Katlanarak hızlandıkça da insanları aslında birçoğu insanı da korkutuyor bu. Ne yapacağım?
Evet,
Nasıl bu işin içinde yer alacağım? Ya da işimi nasıl sağlarım, da sağlıklı bir şekilde devam ettiririm? Herkes bir şekilde düşünüyor. Ben şimdi Anadolu'yu biz çok geziyoruz Kaan. Meslekler yok oluyor mesela. El işi, el sanatları ile ilgili şu hepsi de şunu. Şu telefon var ya şu telefon olmasa diyor ne kadar iyi olacak diyor. Çocuk alıyorum yanıma diyor. Bütün gün böyle. Adam bakırla işte tepsi yapıyor vura vura mesela.
evet, evet.
Onu bir robota yaptıramazsın. Yani yaptırsan da fabrikasyon garip bir şey olur. Ama el sanatı dediğimiz şey ya da halı dokuması makineler de yapıyor ama elle yapılanı da var falan.
Aynen öyle.
Birçok şey yok olmaya başlamış durumda. Şimdi bu yapay zeka ile beraber bakalım hani yapay zeka düşse ustadan birebir öğreniyor ve bakırı öyle dövüyor. Bu da olur.
Ama o çocuk ne olacak asıl?
Kesinlikle.
Çocuk iyice işsiz kaldı.
Evet. Kesinlikle orada gençler bunu kaçırıyorlar, farkında değiller. Yani o kültürün bir parçası olmak, o duyguyu taşımak çok çok önemli. Duyguları da kaybediyoruz aslında bu şekilde. Yani yapay zeka hepsini taklit edebilir. Hatta şöyle ki yani bazı denemelerde ben işte bir sol bileğim ağrıyor, omzum ağrıyor. Bunları zorlamadan ama ısıtarak bana full body bir işte şu kilodayım, bu yaştayım bir program çıkartır mısın dediğim zaman 20 yıllık bir PT gibi, bir trainer gibi ve aynen ve 20 yıllık bir fizyoterapist gibi.
Onun tecrübesiyle.
Yani çünkü ağrıyan yerlerimi söylüyorum. Bu ikisini birleştirerek yanıt verebilen başka hiçbir şey yok. Dolayısıyla baktığımız zaman geldiği noktada hem sağladığı fayda hem etkilediği meslekler açısından kimsenin kendisini yerine koyamayacağı bir durumda. Bu açıdan bunu her mesleğin de daha iyi kullanması gerekecek bir sürece doğru gidiyoruz aslında.
Kesinlikle. Orada bu arada şu var. Doktor mesela bir hastalıkla ilgili verileri girdiğinde, şikayet verilerini girdiğinde doğru teşhisler yapabilmeye başladı.
Kesin.
Biliyorsun robotik cerrahi çok gelişti. Yapay zeka bir süre sonra onu kullanacak. Doktorlar bile aslında artık taşa çıkacaklar. Çünkü düşünsene, dünyanın bütün verisini tarıyor ve senin rahatsızlıklarınla ilgili analiz raporlarını, kan raporlarına da bakıyor ve diyor ki senin bunu olma ihtimalin yüksek diyor. Hani hangi doktor o kadar büyük bir database'le sana geri dönüş yapabilir?
Ve doğruluk payı %99.8 gibi rakamlar.
Evet, problem çözüyorlar yani ciddi anlamda. Şimdi bunlar da güzel tarafları. Yani hata payları düşüyor.
Evet,
En azından insan sağlığı, hayatı söz konusu olduğunda kusursuz bir sonuç çıkartabiliyor.
kesinlikle.
Ya da işte herkesin o arabalarını robotun, yapay zekanın kullandığı bir dünyada kaza olmaz. Çünkü hepsi matematiksel olarak bu işlemi yapıp ya biraz da şurada gideyim gibi bir random bir karar vermeyecek.
<laughs>
Dolayısıyla kaza da olmayacak. Hani böyle şeyler, uykusu gelmeyecek ya da dalmışım demeyecek ya da arkadan işte bisküviti alayım derken <laughs> direksiyon hakimiyetini kaybetmeyecek falan. Yani bunlar da güzel şeyleri. Bak çok sağ ol.
Evet,
Hani sen de çok konuştun, ben de çok konuştum. İnsanlar inşallah rahatsız olmazlar ama çok heyecan verici konu bu.
kesinlikle benim için de öyle. Ben de çok heyecanlıyım ve hayatımızdaki birçok alana da dahil oldu uzun zamandan beri. Yani uzun zaman diyorum, teknolojinin hızına göre uzun zaman.
Çok uzun zaman, evet.
<laughs> Evet.
<laughs>
<laughs> Yoğun bir şekilde kullanıyoruz.
Aynen öyle. O zaman Webtures'ı da takip etmeye devam edeceğiz. Gelişmeleri bültenlerle de sosyal medyada paylaşırsınız. Sen bireysel anlamda da paylaşımlar yapıyorsun.
Evet.
Onları da takip edebilirler. Sosyal medya hesapları da altta çıktı, görebilirsiniz. Oradan da takip alabilirsiniz. Diyelim. Yeni gelişmeler oldukça da tekrar röportaj yapalım seninle isterim.
Keyifle, keyifle, memnuniyetle ben de çok isterim.
Çok teşekkürler. Evet, Tekno Safari röportajımıza burada son veriyoruz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Yorumlarınız, sorularınız varsa siz de aşağı yazabilirsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.